Hiç kimse demesin ki ben tek başıma evde namazımı kılarak sağlam kalabilirim. Kimse demesin ki ben tek başıma Kur'an'ımı okuyarak imanımı dipdiri taze tutabilirim demesin. Çünkü Allah Azze ve Celle bizim nasıl istikamet üzere kalacağımızı Kur'an-ı Kerim'de bize sunuyor. Şimdi diyelim ki doktor bize bir reçete yazdı diyelim. Biz o reçeteye imza alıp sabaha kadar parol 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 diye tekrarlasak o reçetenin bize bir faydası olacak mıdır? El cevap kesinlikle olmayacaktır, değil mi abi? Yapmamız gereken ne? O reçetede doktor ne yazmışsa o doktorun vermiş olduğu reçete neticesiyle onu alıp kullanıp ve ondan şifa olmaktır, değil mi? Ancak böyle biz o şifayı bulacağız. Kur'an-ı Kerim de böyle. Sen Kur'an-ı Kerim'i Allah Azze ve Celle bize kalplerimizin şifası olsun diye göndermiştir. Bize hayat rehberi olsun diye göndermiştir. Sen Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri alıp hayatına geçirmediğin sürece tek başına Kur'an okumak sana çok büyük bir fayda vermeyecektir. Eğer öyle olmasaydı Rabbimiz Allah Azze ve Celle ayet-i kerimesinde ve ekimus salate ve etuz zekâh, namazı emrediyor, diyor ki namazı kılın. Zekatı emrediyor, zekatınızı verin diyor. Bunu kim emrediyor? Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle. Ama devamında ne diyor? وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Ancak rükû edenlerle birlikte rükû edin diyor Allah Azze ve Celle. Eğer bu kadar önemli olmasaydı, Allah için bir araya gelip bir şeyler yapmak bu kadar önemli olmasaydı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cemaatle kılınan namazın normal tek başına kılmış olduğun namazda nazaran yirmi yedi kat daha fazla sevap olduğunu söylemezdi.